Senin amına bastım Durmuş. Bak. Lan Durmuş git şuradan ya bak. Hop! Lan amına kodumu bak.
Daha çekilmedi mi lan?
Video çekiyor, video.
Lan Durmuş kalk şuradan ya. Bak amcına koyacak Durmuş. Ayağımını siktiğim Durmuş'a bak lan. Fotoğraf makinesi mi lan bu amına koyayım? Adamına çaktı onu. Yeter üstüne şuna.
Kaldı bacağın inanma. Vallahi kaldı. Hak etti.
Kaldı bacağını kaldı. Vallahi kaldı Mustafa.
Ha duruyor ha.
Vallahi kaldı. Kaldı, kaldı, kaldı.
Kaptım yine. Ayağımına koyayım. Vallahi yorulduk bırak ya. Of. Lan bırak oğlum. Çalışmadan çok yoruldum. Buna bak oğlum. Ne zoru bilmiyorum. Lan dur.
Hey, yeter dayı bırak. Dayı. Tamam tamam bırak da. Vallahi yeter. Yoruldunuz ya.
Tamam bu kesin internette.
Amına çaktım.
İnternette kesin gitti bu. Vallahi gitti.